Merhaba arkadaşlar diyecektim de yanımda böyle bir adam var. Neden geldin bacım? Abicim. Selam. Bir dakika. Selam. Tamam, selam. Selam dedi, selam dedik. İnsanca chatten de okuyorum. Ok parti marti yok. Oo. Parti vardı. Partileri, particileri ses odak mı? Ne sesi lan? Bekle dur. Bu insanı trolleyeceğim. Tamam ama. Bekle dur. Bekle dur, kaç yaş diyeceğim. Kaç yaş dedi ya. Bak. Kaç yaş? Bekle dur. Kendi normal yaşımı söyledim. İyi. Şimdi bakın. Bununla sevmiş gibi yapacağım. Sonra bunu al. Tamam diyeceğiz. Tamam. Tamam de. Tamam. Tamam. Ne? <gasps> Aa! Aa! Hayırlı olsun. on dokuz. Değil mi? Sen? Dur on dört diyecek. Çünkü bakın. Şu an ben bunların yaşını bozacağım. Yaşını. Yani bunların ilişkilerini bozacağım şimdi. Bunları izleyeceğim arkadaşlar. Bekleyin durun. Bana diyordu tamam diyecektim. Ama şaka bak. Gerçekten e, yani sevgili olmayacaktı tabii. Asla olmam. Şimdi bunları izleyeceğim. Kesin bunlar inşallah bir şey yapmamışlardır. Küçükseniz bence yani. Bunların çünkü yapacağı bir şey yok. Ben bunları yine de izleyeceğim arkadaşlar. Ben bunları izlemeden gitmeyeceğim bak. Bekle dur. Ben Yağmur ve biri konuşuyor işte. Ben Yağmur ve Gece Demirkan. Ben Yağmur ve Onun için kız. Bir şeyler falan konuşuyorlar. Şimdi ben bunların evine... Benim atım vardı. Canım atım vardı. Ben bu... <laughs> Normal arkadaşlar ben bu Brookhaven'a girmiştim. Brookhaven'dakiler izleyecek. Troll yapacaktım. Ama bunlar böyle geldi böyle böyle. Sonra ve benim <laughs> fikrim değişti, tamam mı? Gel gel bu gel tanışacak. Tam tanışsınlar bunlar ama ben bunları Lan, gördüm. Görmediler inşallah. Gördülerse atım. Görecekler. Sen burada kal, tamam mı? Düşme. <laughs> Şu an çok değişik değişik. İnşallah pencerede kal. E burası salon. Demirkan. Atım. Hı. Hı, hı, hı. Şurada bir yer olması gerekiyor. Heh. Çıktı galiba. Aşağıda da biri var. Neredesin diyor acaba. Ben Yağmur galiba onun adı. Şurada, şurada. Evet arkadaşlar şu an. Ah! Beni gördü. Beni gördü, beni gördü, beni gördü, beni gördü. Hı, kaç kaç kaç. Lan atım da orada kalmış. Beni bekliyor ya. Arkadaşlar atım da orada kalmış. Küçük küçük. Atım. Atım. Bak şimdi bunun sevgilisinden. Ben bunu trolleyeceğim bak. Gerçekten ben aslında bak <laughs> ne yapacaktım biliyor musun? Tam Yağmur orada. Yağmur geldi. Yağmur geldi, yağmur geldi. Hemen yağmur geldi. Ben bunların konuşmalarını chatten şimdi dinleyeceğim arkadaşlar. Bakın şimdi. Bak. Ne yapacağız? Bu arada ben bilgisayardan kullanıyorum. Hı. Bakın. Bekle dur.
Bekle dur, şimdi yağmur çıkıyor. Bekle dur. Fener. Bekle, ne oldu? Hangi takımlısın? Fener. Aa, gitti bu kız. Arkadaş benim yanıma geldi bu. Ne oldu, ne diyecek acaba? Şimdi bak, şimdi o kızdan ayrıldı ya. Ben de şimdi ne yapacağım? Ne var? Şimdi yazalım, niye böyle bu? Ne var? Sana şaka yaptım, o benim ka- karşımda. Ha? Sana şaka yaptım, o benim ka- karşımda. Ha? Ne? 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 Anlamadım. Anlamadım. Gerçekten de anlamadım. Kim dedi? Bir dakika Sevalok. Bekle dur. Şimdi geldin Sevalok mı diyorsun? Ne kadar kişilikli bir insansın ya. Kişiliğini çok beğendim. Kişiliksiz olduğun için beğendim. Çünkü kişiliğin yok ki. Böyle konuşabiliyorsun. Allah'tan Allah sana konuşma vermiş. Keşke senin gibi insanlar, keşke senin gibi insanlar hayatta olmasaydı. Şimdi ben buraya döküldüm. Gönder. Senin gibi insanlar olmasa. Keşke senin gibi insanlar olmasa. Püh. Karşı, kardeşim de. Bir de gelmiş yüzü. Peki dur. Kardeşim. Gelmiyor bu arada. Cidden.
Bir de gelmiş yüzsüz yüzsüz konuşuyor ya. Evet arkadaşlar, yüzsüz yüzsüz konuşuyor şu an burada. Bir de gelmiş yüzsüz yüzsüz konuşuyor ya. Bu arada yazmıyorum. Alo. Alo Engin. Alo Engin, bekle dur. Orada mısın? Bekle dur. Alo Engin. <laughs> Alo Engin. Sana bir gireceğim bak. Evet buradayım. Bekle dur. Ben her zaman buradayım canım. Sen olmasan bile buradaydım. Ben her zaman buradaydım canım. Sen olmasan bile buradayım. Ay şu an ben <laughs> neden giriyorum peki? Ne diyorsun? Bekle dur, peşinden gideceğim. Nereye gidiyorsun? Gerizekalı. Gerzek bu kim? Bu kısım. Ne? Bekle dur, peşinden koşalım. Peşinden koş koş koş. Peşinden koşacağım bunu. Peşinden geldim. Bekle dur, peşinden koş. Kuşki alem. Kuşki alem. Kuşki alem. Kuşki alem. Kardeşim. Bir de utanmadan çekip gidiyor. Yazalım mı? Bekle dur. Bir de utanmadan çekip gidiyorsun ya. Evet. Şu an ne var? Bir de utanmadan çekip gidiyorsun ya. Bekle dur. Benim çekip gitmem gerekiyor ve ben şu anda çekip gidiyorum. Benim çekip gitmem gerekiyor ve ben şu anda çekip gidiyorum. <laughs> Ay arkadaşlar. Arkadaşlar şu an benim arkamdan küfür ederse, yani bir şey derse ben yine ona gireceğim bak. Vargas benim. Nerede duruyor? Nerede o? Nerede o? Nerede o? Konuşuyor. Sen şu şuna akıl ver. Belki dur sen. Sen sen benim hakkımda mı konuşuyorsun? Gel buraya gel gel, sana laf laf sokmadan gitmem ben. Heh, sokacağım ben sana sana. Bekle dur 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 dur. Bakın arkadaşlar ben şu an bunu anlamsızca konuştum da. Neyse. Bip.
Sen bir bitir git. Gel gel, seni takip etmeden gitmem ben. Sana laf sokmadan gitmeyeceğim ben. Ay <laughs> adım da orada duruyor ya. Bekle dur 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 dur. Dur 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 dur. Bekle dur. Bekle dur. Dur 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 dur. Dur dursana lan. Bak hayır gitmiyorum. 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 Geliyorum bak. Ben seni bırakmayacağım. <laughs> Sana laf sokacağım. Bekle dur. Yerimde sokayım da lafı. Dur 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 dur. Dur dur dur. Hemen lafı sokayım. Hı. Bana laf atana bak. Yüzsüz. Bekle dur. Benim senin gibilerle işim olmaz. Benim senin gibilerle işim olmaz. Sen benden mi hoşlanıyor? Asla be. Asla. Asla. Evet. Bu arada bu benden. Bu benden hoşlanıyor. Gerçekten. Ama ben arkadaşlar yani on sekiz yaşında bir kızım. Ama <laughs> şu an çekip gidiyorum ve geliyor arkadan. Geliyor. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bu çok güzel bir trolldü. Ama ben daha amacıma ulaşamadım. Gelin şunu bir kandıralım mı? Gidelim diyelim. Evet ben senden hoşlanıyorum. Gidelim mi? Diyelim mi? Gelin gidelim. Gel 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 gel. Sonra da onun şaka. Şakalandın. Trollendin. Evet nerede o şimdi? Onu bir bulalım. Aç senin gibi ekranı. Açıl ekran. Heh, nerede o şu an? Şu an onu bulalım. Ha ha ha. Bulduk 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 bulduk. Bak şimdi birilerle konuşuyor. Bekle dur. Bekle dur. Aa, çık. Aha, ha, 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 ha. Sev oldu. Şimdi bu biriyle. Bak bu kardeşi, kardeşini sevolak mı diyorlar. Bana dedi geldi dedi, o benim kardeşim değil dedi. Ya da yapmasak mı? Çünkü yanında birileri falan var. Asli gel. Asli gel. Birini böyle gel falan. Arkadaş. Belki dur. Arkadaşlar ya da bu kadar bugün trollerden bence bu kadar yeter. Çok güzel de trolledim baba. Çok güzel laflarımı da soktum yani. İçimde rahatladı. Ama gerçekten siz kendinize iyi bakın. Bunun gibileri de rastlamayın. Ne olur. Bunlara rastlamayın. Rastlamayın. Arkadaşlar rastlamayın. Bakın rastlarsanız siz kötülerler bakın. Sizi kötülemesinler. Yani bunlar gibi yolları sev arıyorlar bir de ya.
Sanki yani sevgili biriyle olacaksın, gerçek hayatta ol. Burada anı problem hayat işte. Sanatsal. Yani ne gerek var sev arayanlara? Ben zaten sev arayanları çok gıcık oluyorum. Çok gıcık oluyorum. Bir de kızlar da buna tamam. Tamam, hemen tamam. Ben sizi çok çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bunların gibileri de yani uğraşmayın bunlarla. Belki dur. Videoyu kapatmayacağım. Bekle. Bekleyin, yazmış ya bakın. Bakın. Gösteriyorum. Hemen gösteriyorum bakın. Heh. Bakın sev isteyenler no yirmi bir. Neyse. İnşallah kimse no yirmi bire gitmez. Bakalım no yirmi bire gitmişler. Siz şu evi. Heh. No yirmi bir. Ha. No y A. Ben nereye gittim ha? No y. Ha. Bak. Peki dur dur dur. Aa, biri gelmiş. Peki dur dur. Bekle dur. Neyse arkadaşlar, boş verin siz bunu. Ama gerçekten böyle kişilere kan... Benim atım orada. <laughs> Kuzi kim? Kuzi kim? Beni beklemişsin. Kuzim. Kuzim benim. Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bunun gibilerle uğraşmayın. Bunun gibilere de kanmayın böyle sever diyenlere. Kanmayın. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.